Herkese merhaba. Bugün çok farklı bir parfümle karşınızdayım. Çok özel, hem fiyatıyla çok kaliteli hem içeriğiyle mükemmel bir parfüm. By Mad Rouge Night. Bir önceki videomda bahsetmiştim size. Hayatımda benim en çok sevdiğim ve iz bırakan 3 tane parfüm oldu. Bunların ikisi kaldırıldı maalesef. Thierry Mugler Womanity, La Prix Silver Rain. Ama neyse ki Mad'in bu kokusunu keşfettim. Rouge Night. Koku efsane. Çok mükemmel bir kalıcılığı var. Farklı bir ambiyeye sahip. Bir o kadar da seksi bir parfüm. Hemen parfümü sıkmak istiyorum. Bu arada koleksiyonumda birkaç tane şişesi var ama <laughs> Edirne'ye geldiğim için yanıma getirmeyi unutmuşum tamamen. Ve son anda video çekmeye karar verdim bu parfümde. O yüzden kusura bakmayın. Yani üst notası mükemmel. Yani bu kadar seksi olur. Zaten üst notasında Akdeniz'in o zengin meyvelerinden oluşan bir nota var. Portakal, limon, bergamot, siyah üzüm, kayısı, armut. Yani çok zengin bir üst notası var zaten parfümün. O yüzden parfümü ilk sıktığınızda böyle bir meyve sepeti gibi çıkıyor karşınıza. Koku gerçekten başka bir yere götürüyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Zaten Mad hemen hemen her yerde olan bir marka. Birçok yere yakın ve kokuyu denedikten sonra vazgeçemiyorsunuz. Hani böyle kişiye özel bir parfüm olur ya, bu parfüm onlardan biri. Parfümü tekrar koklayacağım şimdi. Yani oturdukça koku o karmaşa meyveden çıkıyor. Hafif böyle seksiliğe doğru kayıyor. İlk sıktığınızda hani meyve kokusu severler için çok bir şey anlam ifade eder zaten. Ama oturduğu zaman hafif böyle 1-2 dakika geçer geçmez seksi bir kokuya dönüşüyor birden. Yani imza bir kokuya dönüşmeye başladı. Bu arada koku biraz oturana kadar hemen Mad'le ilgili kısa birkaç bilgi vereyim. Yani birçoğunuz belki bilmiyordur. Mad tamamen esanslarını yurt dışından getirtiyor. Bir Ankara firması, küçük bir dükkanken bir anda şu an 110 tane şubeye yakın şubesi var her yerde neredeyse. Esanslar orijinal, ithal. O yüzden kokular çok kalıcı, çok yoğun. Özellikle bu koku Rouge Night Mad'in özel serisi, selektif serisinden. Parfüm oturdukça daha da farklı bir şeye dönüşüyor. Dip notasında zaten misk, amber ve vanilya var. Vanilya kokusunu baştan sona kadar biraz hissediyorsunuz açıkçası. Parfüm biraz oturmaya başladıkça vanilya daha daha böyle kendini belirgin ediyor.
Vanilya kokusu ama çok böyle farklı bir vanilya, temiz bir vanilya. Seksi bir o kadar temiz. Hani nasıl diyeyim, karışık bir vanilya değil. Çok net bir vanilya. Ben buradayım diyen bir vanilya parfümde. Parfüm unisex bu arada. Kadın ve erkek de kullanabilir bu parfümü. Epeydir yapmadığım bir konsepti yapacağım. Çünkü bu parfüm beni çok güzel yere götüreceğini biliyorum. Sıktığımda çok güzel yerlere götürüyor. Bizi nereye götürdü bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.